Maalesef ki Türkiye'de yüzde seksen oranında D vitamini eksiklikleri var. D vitamini neyden oluşur? Kolesterolden. E, yıllardır insanlara sakın kolesterolün yükselmesin, kolesterol çok sıkıntılı denildi. D vitaminin ana kaynağı kolesterol. D vitamini fazlası zehirler mi? Yapılan çalışmalar hayır diyor.
Güneş kremleri de o kadar gözüktükleri kadar masum değiller maalesef.
Değil. Hücreye girmek için iki tane molekül birbirine çok benziyor ve yarışıyor. Kim bu moleküller? Bir tanesi C vitamini, bir tanesi de şeker. Folik asit eğer sentetik formuyla veriliyorsa evet otizm yapabiliyor ve bu makalelerle, ispatlarıyla ispatlandı. Hepsi, hepsi benim bebeklerim ama tabii ki öncü dediğimiz zaman ben D vitaminini koyarım.
Sizleri bilgilendirmeyi, vatandaşı bilgilendirmeyi de özel olarak hayata dair de açtığımız pencerelerle yapıyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Hele böyle bir dönemde, böyle bir dünyada kiminle birlikteyim? Beslenme uzmanı Ersin Özdemir Hoca bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk kıymetli Cansu Hanım.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için. Ersin Hoca o kadar çok çalışıyor ki programa efendim. Benim var ya bu hayatta önünde saygıyla eğildiğim insan tipi, bir numara. Çalışan, çalışkan, işine sahip çıkan insan. Yine çalıştık. Sizleri bilgilendirmek için çalıştık efendim.
Evet.
Vitaminleri, vitaminlerdeki tehlikeleri konuşacağız. Her şey artık böyle aa işte takviyeler, takviyeler, onu da alalım, bunu da alalım. Kafamıza göre bu da biraz bize pompalanıyor ama bunlarda da tehlikeler var ve aman dikkat dediğimiz hayati uyarılarımız var.
Pompalanıyor.
Hocam hemen başlayalım.
Tabii ki.
Asıl pandemi D vitamini eksikliği diyorsunuz.
Evet. Asıl pandemi D vitamini eksikliği, çünkü üç yüz altmış beş günümüzün iki yüz gününü ortalama güneşli geçirmemize rağmen hı hı. maalesef ki Türkiye'de yüzde seksen oranında D vitamini eksiklikleri var. İşte bugün e, tahta üzerinde D vitamini neden yükselmez, doğal yoldan nasıl yükseltelim e, leri konuşacağız. Çünkü insanlar son dönemlerde hemen bir takviye alayım, hemen e, takviye yöneleyim tarzında şeyler var. E, dilerseniz şöyle bir D vitamini tahtanın önünde.
Hemen tahtanın önüne gidelim. Ben şimdi ekran başında olmayan izleyicilerimiz de e, olabiliyor. Onlar da bizi dijital platformlardan takip ediyorlar. Onlara böyle yayını izleyebilecekleri linki paylaştım o yüzden.
Evet.
Buyurun hocam hemen anlatalım. Bu konuda e, doğru bildiğimiz yanlışlar neler? Bir de zaten kış ayları başlıyor.
Neler?
Güneşten de mahrum kalacağız. Nasıl D vitamini konusunda vücut bilgilenebiliriz ve D vitamini depolarımızı nasıl doldurabiliriz ve nereye kadar dolduralım?
Nasıl doldurabiliriz?
D vitamini zehirlenmesi olur mu?
Evet.
Onu da soracağım mutlaka.
Tam cevabı da burada. Şöyle Cansu Hanım, bir kere ben sürekli takviye alayım mantığı doğru değil. Neden? Çünkü güneşten gelen D vitaminleri vücutta ortalama dört ay beş ay kalıyor. Takviye D vitaminleri vücutta bir ay kalıyor. Güneşten gelen D vitaminleri sülfür içeriyor. Doğal sülfür içeriyor. Peki sülfür içermesi ne anlama geliyor?
Tırnağınıza kadar her hücreye rahatlıkla girebiliyor. Beyin, karaciğer, tırnak ama takviye D vitaminleri sülfür içermiyor. Peki ben takviye D vitamini alıyorsam nasıl sülfürlü hale getirebilirim? Yanına soğan, sarımsak, roka gibi ekşimsi şeyler yememiz lazım. Şimdi ilk konumuz D vitamini neden yükselmez? Şimdi D vitaminimizin ilk kaynağı tabii ki de hepimizin bildiği gibi güneş. Güneşten bedenimize çarptı. Biz e, kan tahlillerine gittiğimiz zaman ne diyoruz? bir yirmi beş D vitamini diyoruz. bir yirmi beş D üç diyoruz. Peki neden bir yirmi beş Cansu Hanım? Çünkü D vitamini, D üç vitamini karaciğerde yirmi beş takısını alıyor. Böbreklerde bir takısını alıyor. Yani aktif forma geçmesi için D vitamini güneşten salgılandı, ciltten salgılandı. Karaciğerde yirmi beş...
Alper yaklaşsanıza biraz kamerayla. Evet.
Evet, karaciğerden e, karaciğerden D vitamini yirmi beş takısını alacak, böbrekten de D vitamini e, bir takısını alacak. Ondan sonra bir yirmi beş D üç oluyor. Peki bu yola kim engelliyor? Yapay tatlandırıcı ve şeker engelliyor. Neden? E, diyelim ki çok şekerli tükettik, çok unlu yedik, çok cheesecake yedik, çok e, gazlı içecek içtik. Bu şeker karaciğerin yirmi beş takısını vermesini engelliyor. Geliyor buraya oturuyor. Hmm. Böbreklere geliyor, bir takısını vermeyi engelliyor. O zaman ne oluyor? D vitamini bir yirmi beş olamıyor. Olamayınca da aktif formuna geçemiyor. İkinci bir konu da şu.
Yani o zaman aldığımızın hiçbir faydası olmuyor. Yani ben istediğim kadar D vitamini alayım ama şekerli tatlandırıcı yiyorsam zaten...
Olmuyor. Gereğinden fazla yiyorsak zaten o yeteri kadar aktif forma geçmeyecektir. Hatta bazı insanlar vardır, ben e, D vitamini aldığım halde yükselmiyor der. Bir konuda buradan gol yeriz. İkincisi D vitamini neyden oluşur? Kolesterolden. E, yıllardır insanlara sakın kolesterolün yükselmesin, kolesterol çok sıkıntılı denildi. D vitaminin ana kaynağı kolesterol. Yani eğer kolesterol düşüklüğünüz varsa ya da çok yoğun e, kolesterol ilaçları kullanıyorsanız da D vitamininiz düşecektir. Bu da ayrı bir konu. Üçüncü bir başlıkta şunu yazabiliriz. E, plantarum bakterisi, Lactobacillus plantarum. Plantarum çok önemli bir probiyotik. Bizim V D R ismini verdiğimiz D vitamini reseptörleri var. Bu V D R ne yapıyor? D vitaminini tanıyor ve içeri alıyor. Onu tanıdığı için. Plantarum bakterisi burada tabii ki.
Biraz şöyle alayım sizi hocam. Tahtayla yapışmayın görüntü olarak.
Tabii ki.
Evet.
Plantarum bakterisi D vitamini reseptörlerini, V D R'leri tamir ediyor. Peki ben plantarum bakterisini nereden elde edebilirim? Ee, lahana turşusu, yoğurt, tadı ekşi gıdalar, fermente gıdalar, o, onlar çok çok kıymetli. Yine D vitamini kapatmadan önce de D vitamini fazlası zehirler mi? Yapılan çalışmalar hayır diyor. Çünkü D vitamini e, özellikle seksenin doksanın üzerine çıktığı zaman, ki yıllarca insanlara on bile yeter, yirmi bile yeter dediler, e, yalan söylediler.
Hmm.
D vitamini seksenin doksanın üzerine çıktığı zaman pro hormona dönüşüyor ve depolanıyor.
Ne demek pro hormona dönüşmek?
Tabii. D vitamini zaten ismi yanlışlıkla vitamin denilmiş bir şey. Pro hormon demek hormonların öncüsü demek. Niye hormonların öncüsü? Yağlı bir yemek yedik Cansu Hanım. Safra salgılanacak. Safra salgılanması lazım yağların sindirilmesi için. Safra neyden salgılanıyor? Kolesterolden. Ee, Ya da bir şey yaptınız. Kadınlık hormonu östrojen, erkeklik hormonu östro, testosteron. Neyden salgılanıyor? Kolesterolden. Ve bu D vitamini de kolesterolle işbirliği içerisinde çalışıyor. O yüzden pro hormon diyoruz. Yani hormonların öncüsü anlamına geliyor. D vitamini seviyemiz seksenin doksan üzerine çıktığı zaman takisterol ve lumisterol ismini verdiğimiz iki tane maddeye dönüşüyor. Peki bu maddeler ne yapıyor? Cilt kanserinden koruyor. Yıllarca insanlara ne dediler? Ee, de, fazla güneşe çıkma, cilt kanseri olursun dediler. İnsan...
Güneş şey ben hep ben mesela ne yapıyorum biliyor musunuz hocam? Bütün güneş kremini ben çok beyazım ve çok lekeleniyorum.
Evet.
Yani mesela öyle biliyorum bizi izleyen kadın izleyicilerimiz de var. Yani benim güneşin altına çıktığımda yani yüzüme yoğurt sürmüş gibi oluyorum.
Gibi oluyor.
Yani hani yedirmeden direkt yansıtmam lazım. Yoksa yüzüm böyle leke leke açılıyor. Ama tabii ki bunun çok zararlı olduğunu da biliyorum. Ne kadar sağlıklı gözükürse gözüksün etiket içerisinde.
Gözüksün. Doğru.
Aslında güneş kremleri de o kadar gözüktükleri kadar masum değiller maalesef.
Değil. Hiç değil hem de.
Evet.
Burada ne yapalım? Bence şapka takalım. E, ya da şapka da eğer kesmiyorsa bizi bir on dakika güneşlendikten sonra güneş koruyucu sürmeye çalışalım. Bu olabilir ya da özellikle içerisinde titanyum dioksit yazan güneş koruyucu varsa o kanserojendir. Onlardan uzak duralım. Hı hı. Bir de ultraviyole otuz yazıyor, elli yazıyor. Düşüklerini kullanmaya çalışın. yirmi, otuz, kırk gibi daha düşüklerini e, kullanmaya çalışın. E, ama özellikle yüz bölgemde rahatsız oluyorum derseniz yüz bölgenize sürün. Kollarınıza, bacaklarınıza, ayaklarınıza sürmemeye çalışın. Ya da yirmi dakikadan sonra sürebilirsiniz. Temiz içerikli olanları ama.
Hmm, hocam mesela böyle avuçlarımızı açıp böyle D vitamini alıyorum, dolduruyorum diyoruz ya, bu doğru mu?
Evet. E, doğru, çok doğru.
Yoksa doğru bildiğimiz yanlış mı bu da böyle?
Çok doğru. Bu çok doğru. Çünkü neden biliyor musunuz Cansu Hanım? E, esmer tene göre e, beyaz ten güneşi daha iyi çekiyor. Benim e, cildimin dışı, yani şu kısım daha esmerdir güneş gördüğü için, ama avuç için daha beyazdır. O yüzden elimizin e, avucunu göstermek daha mantıklı. Ense güneşe sık maruz kalır ama göbek güneşe sık maruz kalmaz. O yüzden e, kalça, göbek, karın bunları da güneşe göstermek D vitamini emilimi açısından çok büyük fayda sağlar.
Hmm, pekala. Ne kadar güneşlenmeliyiz? Güneşin altında kalma süresi de önemli burada.
Tabii tabii. Piş.
D vitamini depolamak için.
Tabii pişmeye gerek yok. Bütün gün güneşin altında durmaya da gerek yok. yirmi dakika, on beş dakika eğer esmerseniz, eğer mavi gözlüyseniz bir tık daha e, fazla kalmanız lazım. Mesela siz de renkli gözlüsünüz, bir beş dakika daha fazla kalmanız lazım. E, öyle söylüyor.
Aa bir dakika, nasıl?
Ya şöyle mesela renkli gözlü bireyler ya da e, daha siyahi bireyler daha e, güneş ışınlarını daha az absorbe ediyor.
Ha, teni daha koyu olanlar.
Kolanlar, bir de renkli gözlüler. E, renkli gözlerde bir...
Ama ben gözüm renkli diye şey hocam şey gibi oluyorum ben. Pişmiş tavuğa benziyorum, <laughs> kıpkırmızı. Yani nasıl hem gözü renkli hem çok beyaz olanlar ne kadar kalsın?
Onlar on dakika on beş dakika yeterli. Çünkü cilt beyaz olduğu için daha hızlı emebiliyorsunuz, daha hızlı kapabiliyorsunuz. Ama mesela daha e, koyu tenliler bir tık daha e, uzun süre kalmaları gerekiyor. Ama ortalama yirmi dakika yeterli. Ortalama genel geçer yirmi dakika yeterli.
Peki mesela şimdi ürik asitler ve Beslenmedeki yanlışlarla ilişkisini de sormak istiyorum.
Evet.
Bu mesele de çok önemli efendim. Gerçekten yani günlük rutinlerimizde aslında günlüğümüze işlemiş ama hani bizim rutinimiz olmuş zaten, günlük rutin dedim ama o kadar çok sağlığımıza bilmeden istemeden zarar verdiğimiz şeyler var ki ürik asitle başlayalım yükselmesi.
Tabii ki.
Nasıl oluyor bu?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim kıymetli Cansu Hanım.
Hı hı.
Ürik asit e, yükselmeleri toplumumuzda çok fazla var ve ürik asit tedavileri de yanlış. Ben orada da bir dogmatiklik seziyorum. Neden diyeceksiniz? Yine tahta üzerimizde de yazıyor aslında. E, ürik asit neden yükselir? O kısımdan başlarsak. Şimdi bu benim hücrem olsun. Hücreye girmek için iki tane molekül birbirine çok benziyor ve yarışıyor. Kim bu moleküller? Bir tanesi C vitamini, bir tanesi de şeker. Bu ikisi de birbirine çok benziyor kimyasal yapı olarak. Glikoz ve C vitamini çok benziyor. O kadar benzerler ki. Mesela şöyle düşünün. Bir baba çocuklarına harçlık verecek. İki tane çocuk o harçlığı kapmak için yarışıyor. Büyük çocuk harçlığı kaparsa diğer çocuğa hiç harçlık kapmaz. Çok yoğun şekerli beslendiğimiz zaman hücrenin içerisinde ak yuvarlara şeker giriyor. C vitaminin girmesine izin vermiyor. Benzer oldukları için de şeker buraya oturursa C vitamini kapıda kalıyor, içeri giremiyor. Ve böylelikle ürik asit yükselmeye başlıyor. Ürik asit çökelek peyniri gibidir, lor peyniri gibidir. Nerede çökerse orada hastalık yaratır. Tiroidde çeker, çökerse guatr yapar. Safra kesesine çökerse safra taşı yapar. Pankreasta çökerse pankreatit yapar. Hatta şöyle söyleyeyim size, bazı insanların ayak parmaklarında böyle bir çıkıntı vardır dışarıya doğru. O da mesela ürik asit yüksekliğidir. Peki burada ne yapalım? Eğer ürik asit yüksekse bir kişinin şeker depoları aşırı dolmuştur. C vitamini seviyesi aşırı düşmüştür. O yüzden de mümkün olduğu kadar ürik asit seviyeniz yüksek, yüksekse klasik yaklaşımda şu söyleniyor. İşte yumurtayı kes, eti kes. Yumurtayla etle alakası yok. Şekeri ve mısır şurubunu, rafine gıdaları, yapay tatlandırıcıları kesmek lazım. İşte o olay da şu benzerlikten geliyor. Şeker ve C vitamini hücreye girmek için yarışıyor. Yani ürik asit yüksekliği varsa ilk yapmamız gereken şey şekeri kesmek.
Evet, şimdi e, beslenme uzmanı Ersin Hoca T V üç stüdyolarında açıkla, açıklıyor efendim. Hangi vitamin daha faydalı? D mi C mi? Böyle bir mukayese yapıyor musunuz hocam, yoksa hepsi sizin bebekleriniz mi?
<laughs> Hepsi, hepsi benim bebeklerim. Ama tabii ki öncü dediğimiz zaman ben D vitaminini koyarım.
<laughs> D'yi mi koyarsınız?
Evet. Çünkü D aslında e, ne kadar e, doğayla iç içe yaşadığımızın da bir göstergesi Cansu Hanım. Ne kadar biyoritmimiz doğayla do- doğru. Niye hapisteki e, insanlar depresyona giriyor, depresif oluyorlar? Güneş görmedikleri için. Niye evden çıkmayan insanlar hasta oluyorlar? Hatta bir atasözümüz vardır. Güneş girmeyen eve doktor girer diye.
Güneş gibi.
E, ve böyle insanlar genelde dışarı, dışarıda e, evliya, evde eşkıya olurlar. Genelde depresyona girerler.
Şimdi ben vitaminlere tekrar döneceğim. Vitamin ve mineralleri konuşalım istedik biz Ersin Hoca'yla, böyle bir istişare etmiştik ama gazete mi okuyasınız geldi hocam?
Çıkışta alırım.
Ha, çıkışta.
Tamam. Hemen bakıyor önce bir haber var mı sağlıkla ilgili. Şu su testini yapalım yine.
Tabii ki.
Sularla ilgili bazı testler yapmıştık efendim. P H testi yapacağız. Bu P H testini yapmamıştık.
Evet.
Bir de ben konuyla ilgili olarak hocaya şunu da sormak istiyorum. Hocam bu hani mesela sularda, su şişelerinde şey oluyor ya, böyle mineraller, içindeki mineraller böyle bir liste oluyor.
Evet. Evet.
Ay artık o listelerin hiçbirisine inanmıyorum. Yani o konuda çok güven kaybım var.
İnanmayalım.
Gerçekten sularda o mineraller var mı? Buradan göbeğimden gireyim meselenin.
Şimdi test edeceğiz.
Buyurun.
Evet, tabii ki de. Şöyle söyleyeyim Cansu Hanım, eğer ki birazdan test edeceğimiz gibi suyumuz fazla asidikse o içinde yazan magnezyum, kalsiyum hiçbiri içinde kalmaz. Çünkü magnezyum, kalsiyum, sodyum, potasyum bu dört mineral alkali mineraldir. Asitte yaşayamaz. Siz onu düşmanın evine nasıl teslim edeceksiniz? Şimdi bugün huzurlarımızda bir e, musluk suyu, bir de gerçek suyu getirdik. P H testi yapacağız. P H testi de şöyle, ikisinden de bir, bir, bir miktar bir miktar dolduracağız. Üzerine P H ölçerimizi damlatacağız ve musluk suyuyla gerçek su arasındaki farkı göreceksiniz. Önce musluk suyuyla başlayalım.
Ben de hemen vakitten tasarruf gerçek suyu açıyorum.
Evet, şöyle. Şu kadar doldurmamız yeterli Cansu Hanım.
Ne kadar dolduracağım? Hı.
Şu ölçü yeterli. Siz de doldurun. T V yüz ekranlarında
Aa, notlarım döküldü.
olsun.
Not.
Evet, o kadar yeterli.
Çok mu doldurdum?
Yo, yeterli, hiç sorun değil.
Tamam.
Şimdi şöyle Cansu Hanım, ikisine de damlatalım. İkisini de aynı anda karıştıralım, çalkalayalım. Şimdi P H ölçerimizi döküyoruz huzurlarında. Önce musluk suyuna döküyorum. Sonra e, gerçek alkali suya döküyorum.
Çalkalayayım mı?
Şimdi ikimiz de çalkalayalım.
Hadi çalkalayalım.
Evet. Görüyor musunuz Cansu Hanım?
Mavi, yeşil.
Benimki ne? Yeşil. Evet. İşte kırmızı, e, kırmızı da olabilir ama bu P H ölçerin hani renk skalaları ya da e, şeyleri değişebilir.
Kırmızı olmayacak mıydı ya bu? Ha, turnusol kağıdı gibi değil.
Turnusol kağıdı gibi değil, kesinlikle öyle.
Ha.
Mesela e, sizin elinizdeki su çok daha alkaliyken benim elimdeki musluk suyu maalesef ki asidik. Peki bunu nasıl, nasıl ayırabiliriz? Ben bu asidik suyu içersem istediği kadar etiketinde magnezyum var desin, kalsiyum var desin, maalesef ki barınamıyor, ölüyor. Zaten koklarsanız da o e, klorun kokusunu falan da burada özellikle musluk suyunda o klorun kokusunu da alabilirsiniz.
Ha evet.
E, kokusu bir daha serttir, daha serttir. Peki bu ne yapar? Mesela diş taşları yapar. Diş hekimlerimiz çok iyi bilir. Diş taşları yapar. Ağız florasında bozukluk yapabilir. E, safra taşı tıkanıklıkları yapabilir. Ciltlerde egzama, kuruluk e, gibi şeyler yapabilir. Ve e, psikolojik olarak da insanlarda pimpiriklik yapar. Daha böyle şey olurlar, e, mükemmelliyetçi olurlar.
Anksiyetik olur.
Anksiyete, evet, evet.
Şey, e, şimdi biz Ersin Hoca'yla bu üçüncü su testimiz. İlkinde ne yapmıştık hocam?
E, O R P değeri, eksi mi artı mı yapmıştık?
Evet.
E, paslı su mu, kirli su mu, temiz su mu yapmıştık O R P değeri.
İkincisinde klor testi yaptık.
İkincisi de klor testi yaptık. Bu üçüncüsü de P H testi.
Bu da P H testi.
Evet.
Yani bunların üçünden geçmesi gerekiyor asgari bir suyun, değil mi?
Mutlaka, mutlaka, evet.
Mesela saçlarda da işte egzamalar yapabiliyor, dökülme değil mi?
Tabii.
Yani aslında yıkandı sadece biz hocam şöyle bir yanılgımız var. Mineral meselesine geleceğim, unutmadım o kısmı kıymetli izleyicilerim, ama biz mesela hani Yediğimize bir dikkat ediyoruz. İçtiğimize, sürdüğümüze, bu konularda biraz e, yeni yeni farkındalıklar oluşuyor değil mi?
Evet.
Yani tamam, çeşme suyunu belki içmiyoruz ama o suyla yıkanıyoruz efendim. O suyla belki su kaynatıp kettle'da yemek pişiriyoruz yani.
Evet ve e, yemeden içmeden bile daha önemli su Cansu Hanım. Çünkü bedenimizin yüzde yetmiş beş ile yüzde seksen oranında sudur bedenimiz. E, ve insan bedeni e, oruç tutabilirsiniz, aç kalabilirsiniz on gün, beş gün, yirmi gün her neyse ama susuz yaşayamazsınız. Yani bence ana konunun bir kere su olması gerekiyor hakikaten. Bir de e, betonlaşmanın artması, şehirleşmenin artması sularımız çok daha tehlikeli hale gelmeye başlıyor. Ve e, bunu dile getiren ilk diyetisyenlerdenim. Umarım ki bu e, bilgilerin, bu seslerin sayısı artar. Biz ses çıkarttıkça zaten daha fazla e, oluşmaya başlar bu tarz şeyler. E, bu, özellikle e, iyi olmayan su içtiğimiz zaman zaten çok asidik besleniyoruz. Her türlü hastalık da asitten köken alıyor. Kanser, Hashimoto, e, lösemi, otizm hep asitik, asiditeden köken alıyor. E, bize örnek veriyorum cheeseburger, hamburger, e, gazlı içecek, aşırı içilen çay kahveler, aşırı içilen paket, yiyilen paketli gıdalar. Zaten bunlar bizi asidik yapıyor. E, bir de içtiğim suyla da asit yükümü arttırırsam bu da bir beden, bu da bir can, dayanamıyor.
Hmm, pekala, şimdi bir notumuz daha vardı. Çok çarpıcı. Folik asit özellikle hamileyken çok e, fazla alıyoruz folik asiti. Çünkü işte bebek için, hatta böyle yeni terminolojiye şöyle bir şey girdi günlük konuşma diline.
Evet.
Şimdiki çocuklar daha hareketli, daha aktif vesaire ya. Bunlar folik asit bebeleri diyorlar.
Evet.
Ama folik asit otizm mi yapıyor? Böyle bir riski var mı? Bu da konuşuluyor.
Şöyle, e, evet, evet Cansu Hanım.
Tahtaya yazmışsınız hocam.
Çok önemli bir çok önemli bir başlık, rica ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle Cansu Hanım, e, folik asit eğer sentetik formuyla veriliyorsa evet otizm yapabiliyor ve bu e, makalelerle, ispatlarıyla ispatlandı. Şimdi folik asit neden otizm yapar ya da nasıl bir bağlantısı var? Bizim e, aldığımız folik asidi folata çeviren, gün sonunda biz folata gitmek istiyoruz. Aktif formu folat. M T H F R e, bir gen, genimiz var, enzimimiz var. Nedir M T H F R? Metil tetrahidrofolat redüktaz. Yani folik asidi folata çeviren enzim anlamına geliyor. Ve maalesef ki bazı bireylerde, özellikle de Türkiye'de bu oran yüzde altmış, bazı bireylerde yüzde altmışa yakın bu gen mutasyonu var. Bu gen mutasyonu olduğu zaman ne oluyor? Ben yüz birim folik asit alıyorum, yüz birim folik asit alıyorum ama dönüşmek istediği folata yirmi otuz birim dönüştürebiliyorum. Bu gen mutasyonu olmayanlar ne yapıyor? yüz birim folik asit de alsa yüz birime folata dönüştürebiliyor. Ve folik asitten folata dönüştürmek biraz zahmetlidir, biraz yorucudur. Türk halkına, halkına da yüzde altmışa yakında M T H F R gen mutasyonu maalesef ki var. Peki
Ama bu, biz bunu bilmiyoruz. Yani bir hani zararını gördüğümüz mutasyonlar değil ama bu mutasyon bizim aldığımız folik asitten faydalanıp faydalanmamasını sistemimizi gösteriyor.
Madığımızı kesinlikle öyle. Bu şeye benziyor Cansu Hanım. Süt içtiniz, laktoz şekeri var. Bazı insanları hiç rahatsız etmez. Bazı insanların karnı davul gibi eder. Aynı olay burada var işte. Eğer bu mutasyonun varsa ve ben folik asit almaya devam ediyorsam ve bu mutasyonumun olduğunu düşünelim. yüz birim folik asit aldım. yirmi birimi folata dönüştü. seksen birimi dönüşmedi. O dönüşmeyen sentetik folik asit, kanda serbest kalan sentetik folik asit otizm spektrumunu arttırıyor. Peki çözüm ne? Çözüm ne? Folik asit değil, folat almamız lazım. Yani onun direkt aktif formunu vücuda vermemiz lazım. O yüzden sentetik folik asitler tehlikeli. Mümkün mertebe folat almamız lazım. Bu zaten ispatlandı. E, sentetik folik asit kullanımı otizm durumlarını arttırabiliyor.
Peki şimdi ben mesela size anons ederken bugün e, şunu söyledim. Ben bunu çok fazla görüyorum. Bence dünya da buraya gidiyor. Son tahlilde de buraya götürmeye çalışacaklar. Yani yemekleri o esanslarla kapsül halinde yiyeceğiz. Ben bunu hani ömrümüz e, izin verirse göreceğimizi düşünüyorum ama hocam yani artık gıdalar bozuldu.
Evet.
Sebzeler bozuldu. Doğa bozuldu. Hava bozuldu. Çare, çözüm, takviye bağımlısı olmak mı?
Değil.
Evet.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
Ne bu takviye çılgınlığı?
Çılgınlığı. Ee, özellikle bu Covid dönemiyle beraber daha da rövanş yaptı e, Cansu Hanım ve şu an zincir marketlere kadar takviye gıdalar satılıyor.
Hı hı.
Hatta Harvard Üniversitemizin bir makalesi var. E, rejimizden de rica edelim.
Kübra hemen alalım onu.
E, Harvard Üniversitesi'nin makalesini şöyle söyleyeyim. Bence burada biz yerli tarıma, milli tarıma ve biyolojik şeylere yönelmemiz lazım. Bakın kıymetli Cansu Hanım, Harvard Üniversitesi'nin makalesi. Ne diyor biliyor musunuz makalede? Kapsüllenmiş, toz haline getirmiş probiyotikler anlatıldığı kadar faydalı olmayabilir. Hatta zararlı bile olabilir diyor. Ve Harvard ne diyor biliyor musunuz bu makalenin sonunda? Bunlara para vereceğinize diyor, mümkün olduğu kadar ev yapımı yoğurt, kefir, cacık, ayran, kombuça çayı ve turşu tüketin diyor. Hı. Acaba diyor yeteri kadar anlatıldığı gibi faydalı mı diyor bu toz probiyotikler? Aynı konu vitaminler ve mineraller için de geçerli.
Yani bu kadar önemli. Bu arada şey, probiyotikler ve probiyotikler bugünün hot topic'i, yani çok tartışmaların alevli olduğu gündem favori başlıklarından bir tanesi.
Alevli oldu. Kesinlikle öyle. Ve özellikle bu şeylerde de bakın fermente gıdalar tüketin diyor Cansu Hanım. Fermente foods diyor. Yine yoğurt and kefir diyor. Yani yoğurdun kefirin bu kadar e, bizim halkımıza, bizim kültürümüze e, aşina olduğu bir şeyde biz niye tozlara, niye şeylere e, para verelim? Ve tabii ki insanlar o izlediği reklamlarla, manipülasyonlarla e, da etkilenebiliyorlar. E, o yüzden ben her zaman ilk önce doğaldan yanayım. Ama burada sorumuza geri dönersek de e, dünyayı evet oraya doğru götürmeye çalışıyorlar. Bence biyolojik savaşlar ve biyolojik çözümler çok önemli. Bir, bir tarlayı fare bastıysa oraya kedi koyarsak o fareyi azaltabiliriz. Biyolojik önlemler daha önemli.
Evet, mesela geçen gün Derya Hoca yayındaydı. O kadar önemli bir şey söyledi ki aslında e, vakit de kısıtlı, detaylandıramadık.
Ya mesela işte akademide, bilim dünyasında, tıp dünyasında o deminki görseli tekrar alalım. Alper, bir şey anlatıyorum onunla ilgili. E, tartışmalar oluyor. İşte kahvaltı faydalı mıdır, kahvaltı zararlı mıdır? Ya o kadar coğrafyaya, kültüre, sosyokültürel dinamiklere bağlı şeyler ki bunlar. Evet, mesela Amerikalılarda bir kefir kültürü yok.
Yok.
Amerikalıların kahvaltıları bizim kahvaltılarımız gibi işte zeytinyağlı, zeytini böyle kendimizin hazırlayabileceğimiz minvalde kahvaltılar da değil. O adamlar için evet kahvaltıyı belki öğünden at ama bizim için belki faydalı bu. Mesela orada da kültürel olarak artık bakkallarda bile bir milyon adet işte bakteri içeren, bir milyar adet bakteri içeren böyle değişik dozlarda e, şeyler var.
İçeren. Evet.
Kutu kutu probiyotikler satılıyor. Ama bak bunun ikinci sayfasında sizin bahsettiğiniz yoğurt ve kefir meselesi de onlardan bir tanesi.
Evet.
Diyor ki bak anlatmış. Burada diyor bazı diyor hani e, sağlıklı bakteri alabileceğiniz mikrobiyotanıza bazı diyor öneriler, iyi yollar sunuyorum diyor. Yoğurt ve kefiri öneriyor.
Evet.
Yani adamın kültüründe yok yoğurt yemek çünkü.
Kültüründe yok.
Ya o adamın kutuda bir milyon bakteri almaya ihtiyacı var belki.
Ve bizim var bir ihtiyacı var. Ve eğer Cansu Hanım biz
Ama biz onların oralarını özenip aldığımızda işte sağlığımızdan da oluyoruz.
sonuç sonuç ortada. Ve şöyle söyleyeyim, eğer biz sahip çıkmazsak Cansu Hanım, e, yoğurdumuz olur yoğurt ki, ayranımız olur ayran ki e, çalmaya devam ederler.
E, aynen öyle, öyle de oluyor zaten. Şimdi hocam bir de şöyle bir şey, tatlı krizlerini önlemede.
Evet. Belki de günün e, sorusu gerçekten.
Son bir dakika, evet günün sorusu onu sona sakladım.
Tamamdır.
Tatlı krizlerini önlememize yardımcı olacak bir vitamin var mı? Ya da tak.
Ee, şöyle takviye var ama bunu illa takviye olarak da değil. Kendiniz de evde bunu uygulayabilirsiniz. Bir kere eğer ki biz anadan doğma üç tür bakteriyle doğuyoruz. Şekeri seven bakteriler, yağı seven bakteriler, proteini seven bakteriler. Niye insanlar brokoli krizine girmiyor da cheesecake krizine giriyor mesela? Buradan bir uyanmamız lazım. Eğer çok sık sık tatlı krizi çekiyorsanız bağırsak bariyerinizde şekeri seven bakterileri çok fazla beslemişsinizdir. Böyle olursa ne olur? İngiltere'ye ne diyoruz? Üzerine güneş batmayan ülke. Çünkü her yerde kolonisi var. Şekeri seven bakteriler de çok fazla sayısını arttırdığı zaman yağ ve protein sevenlere baskı kurmaya başlıyor. Onları manipüle etmeye başlıyor. İşte orada tatlı krizleri çekiyorsunuz. Burada en güzel desteklerden bir tanesi pek akıllara gelmiyor ama çinko. Çinko iştah dengesine ve tatlı krizlerini önlemede çok önemli. En güzel çinko kaynağı kabak çekirdeği, tahin, krom. Krom minerali tatlı krizlerini önlemede çok önemli ve kadın tuzluğu bitkisi bizim Anadolu topraklarında, yani berberin, Berberis vulgaris, o da yine kanıtlı bir şekilde iştahı dengelemede, tatlı krizlerini önlemede çok çok etkili. Ama şunun altını çiziyorum.
Peki, sürem.
Bunlar sadece destektir. Ee, beslenmenize dikkat etmezseniz bunların hiçbiri bir işe yaramaz.